Heyecanlandım.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ay sinirim bozuldu.
Evet benim de. İşte video. <laughs>
Minecraft oynuyoruz.
Çok eğlenceli.
<laughs>
Ha girdik mi?
Evet.
Ha, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle.
Evet. 1 milyon abone özel.
<laughs> 3 kişi bir ağacı nasıl gelir?
<laughs> Gelin.
Evet hadi şuraya doğru gidelim.
Nereye?
Hadi.
Şuraya doğru.
Tamam.
Bakalım bakalım bizi neler bekliyor.
Şu denizi geçelim. Belki bir şeyler vardır.
Belki bir sürpriz vardır.
Evet. <laughs> Aa bu ne? <laughs> Burada Anvil var arkadaşlar.
Aa nasıl olur?
Neyse yapacak bir şey yok. Ay. Aa arkadaşlar şu ne?
Aa hiç olacak.
O kadar komik değil ki.
<laughs> Evet.
<laughs>
Asla gülmüyorum buna yani.
Ay vur, Ertuğrul vurma artık yeter.
<laughs> Yürü be.
Aa.
Aa!
<laughs>
Aa!
Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Aa!
Ay bismillah.
Aa!
Ne kadar boktan bir ev.
Evet, acaba kim yapmış? Neyse yapacak bir şey yok. Hadi burada yaşamaya devam edelim. Bu ne? Ha.
Ne?
O kadar ağaç kaskı bende bir tane falan wood var. Neyse.
Abi çatıyı niye deldiniz?
<laughs> Bilmem. Biz geldiğimizde delikti.
<laughs> Ay, biz geldiğimizde delirmiştik.
Bakın tavuk.
Wow. Bunu sonra yeriz.
Wow. Arkadaşlar bu arada Patreon'dan bizi olmayı unutmayın.
Evet aşağıda Patreon linkimiz var. Lütfen bize para atın. Patronumuz olun. Yani her şey yapabilirsiniz. Para vereceksiniz.
Evet.
Yani biz de...
Yani eğer para verirseniz sizin adınızı Diamond bloklarla buraya yazarım.
<laughs> Evet.
Aa çok güzel oldu.
Neyse biraz YouTube serüvenimizi anlatalım mı?
Yani kim istemez ki bunu.
Evet. 3 dakika önce YouTuber olmak istedik ya olduk. <laughs>
Hayır canım, ondan öncesi var. Ya şimdi şöyle, bundan kaç ay önceydi?
Bayağı bir ay önce.
Birkaç ay önce biz dedik ya hadi YouTuber olalım. Ve çok iğrenç bir video çektik. Ama aslında çok güzeldi. Ama bir yandan da çok iğrençti. Ve 9 saat falandı galiba video.
Evet. 3 saatlik.
Sonra Ertuğrul onu editlemeye üşendi birazcık.
Evet.
Ve zaten videoda zaten iğrenç olduğu için biz de uğraşmak istemedik.
5 ay.
Büyük ihtimalle bunu da atmayacağız. Çünkü bu da bok gibi gidiyor zaten.
Evet,
<laughs>
Evet ya.
eğer şu an bunu dinliyorsanız yüklenmiştir. Demek ki yüklenmiş.
Ve ileride ilginç şeyler olmuştur ki yüklemişiz.
Evet.
Evet çünkü şu an video çok saçma ilerliyor.
Evet.
Evet, asla komik bir şey göremedim. Şu an ben ağaç kazıyorum.
Aynen.
You got to keep on focusing.
You are so.
Hadi gelsinize be. Ay malt.
Ağaç kazıyorum.
Ay otistik tavuklar ya.
<laughs>
Gerçekten. Tavuk bu kadar motistik olabilir.
O kadar şu an sıkılıyorum ki bir yandan beynim.
<laughs> Evet. Evet, umarım sıkıldığınız için bize para atarsınız.
<laughs>
Ay amin. Ki daha eğlenceli şeyler.
Ki daha kalite, aynen daha kaliteli ve daha eğlenceli içerikler sunabiliriz.
Evet, mesela arkadaşlar ben Crack Minecraft oynuyorum.
Evet. <laughs>
<laughs>
Para verin ki gerçeğini alabileyim. Ve mouse'um bile yok.
Evet.
Ha mouse'suz mu oynuyorsun?
Touchpad'le oynuyor.
Evet.
Oğlum çok zor değil mi o?
Para atın. Evet, oynayamıyor o yüzden.
Evet işte çok zor arkadaşlar. Acıyınız halimize. Ya böyle bir durum yok.
Evet. Arkadaşlar para gönderecekse şöyle ASMR da yapabilirim.
<laughs>
<laughs> İstediğinizi yaparız arkadaşlar. Benim ne olur para.
Tükürük ASMR.
<laughs> Kolonya sıktı.
<laughs> Koronavirüsüne karşı uygulanan lavanta kolonyası.
Evet hadi bunu anlatayım. Arkadaşlar ben Fatih'te yaşıyorum. Yani Fatih'te okuyorum daha doğrusu. Ve Fatih'te herkes yani dün falan Marmaray'da gidiyorduk tam bir tane adam İdil'in yüzüne öksürdü.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir de yüzüne öksürdü sonra yüzüne doğru burnunu sildi, tamam mı?
İşte <laughs> Fatih'in medeni insanları. <laughs>
<laughs> Sonra İdil de ki Allah belasını versin.
Ay gerçekten.
Biz de gittik sonra kolonyayla yıkandık akşam. Pardon okula gidince kolonyayla yıkanmak zorunda kaldık.
Arkadaşlar işte nasıl çukurlarda yaşıyoruz. Para atın da modalara yaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Evet, lütfen gerçekten
Ben artık Robert'te okumak istiyorum.
ben de mümkünse artık para atın, patronumuz olun ki okuyalım.
Evet yani arkadaşlar ne olur Harvard'da bir kısım ama param yok.
Puanım da yetmiyor zaten.
<laughs> Evet, zekan da yetmiyor.
<laughs> Dedi senle aynı yerde okumak zorunda bunlar, lütfen acıyın yani.
Ay gerçekten Allah'ım yani en iğrenç olayı.
Ben de Semih'le beraber <laughs> okuyorum yani.
<laughs> Eğer bu videoyu bu insanlar izliyorsa hepinizin Allah belasını versin.
O da o kadar iyi değil açıkçası.
İnşallah ölürsünüz.
<laughs> Cidden.
Hiçbirinizin adını sansürlemeyeceğim çünkü hepinizden nefret ediyorum. İnşallah bir yere ölürsünüz yani.
Arkadaşlar neredesiniz? Ben sizi görmüyorum.
Semih izliyorsan bana mesaj atmayı kes. Çünkü seninle konuşmak istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Semih, ben senin arkadaşın değilim.
<laughs> Evet Semih ben senin arkadaşın değilim.
<laughs> Evet.
Lütfen beni sal.
Ay cidden bize yazmayı ne olur kes, biz şakasına başlatmıştık onu.
Evet. Bu videoyu clickbaitle koyacağım.
<laughs> Çünkü başka türlü izleyici alamıyoruz.
Keşke diğerlerini de koysaydın da bolluk görünseydi biraz.
Tamam.
Yani ne clickbait'i koyacaktın ki ona?
Yani işte meleğin yüzüne tükürdüm.
Bu arada Çin'den korona aldık, melek korona ekti.
<laughs>
<laughs>
Melek korona mı?
Arkadaşlar Patreon'dan para atın içeyim.
<laughs>
<laughs> Orada para atarsanız içeriz.
Evet.
Evet yani.
<laughs> Para atarsınız her şeyi yapabiliriz.
Evet.
<laughs> Para karşılığında namusumu biraz atabilirim. Her şeyi yapabilirim. Her şey olur. Sorun değil.
Hadi okulumuzdaki hamile kalan kızı anlatın.
Yeter ki para.
<laughs>
Ha, anlatayım hemen.
İki tane var. Hangisi? Büyük olan mı küçük olan mı?
Arkadaşlar okulun adını vermeyeceğim.
Küçük olan, küçük olan.
Ha.
Okulun adını vermeyeceğim. Çünkü bize her an dava açabilir.
<laughs>
Evet, devam et.
Sıkıcı bana.
<laughs> Yani biz söylemedik, tutuklar diye size bir anlam ifade ediyorsa bizim suçumuz değil.
Gerizekalı. Fen, Fen lisesi benim olduğum okul. O yani aşağı katta o Anadolu Lisesi'nde.
Ne fark eder?
Evet doğru.
Siz
Aa, anam!
Neyse.
aynı yerde okumuyor musunuz?
Ay cadı, melek cadı var.
Aa manyak.
<laughs>
Melek cadı emem. <laughs>
Arkadaşlar bakın hikaye anlatılmasın diye bize nasıl saldırıyorlar.
Ay gerçekten sıkıcı badem <laughs> yetkili seni saldır.
Yetkilileri.
<laughs>
<laughs> Nasıl Minecraft'a girdiyse artık.
Benziyor zaten. Bu cadıya benziyor zaten. Ay bir de kovalıyor ya bir git. Ay pislik. Arkadaşlar öldüm.
Neyse devam ediyorum.
Beni TP'lesene.
Arkadaşlar susun da devam edeyim. Okulu söylemedim biliyorsunuz ki bilmiyorsunuz aslında.
Ben zaten bağırdım.
Arkadaşlar tam önümde Creeper var neyse.
Ha neyse.
Hem ama tamam.
İşte bir kız başka bir okuldan ki çocukla aynı okulda değiller bu ikisi.
Bunlar 8. sınıf.
8. sınıfta 13-14 yaşlarında LGS senesinde, tamam işte LGS senesinde hamile kalmış.
13. 2006'lı.
Kız hamile. 13 yaşında. Babası zenginmiş herhalde.
Abortion
Ya
Yani erkeğin.
yaptırmadılar mı henüz?
oğlanın babası. Efendim?
Hani aldırmadılar mı?
Ha işte aldırdılar, işte onu diyordum.
Ay küçük tavuğum büyümüş. Ha, neyse devam et.
<laughs> Oğlanın babası zenginmiş herhalde o ailesi falan filan.
<laughs>
Para vermişler çocuk, yani kız kürtaj olmuş. Şey diyormuş hatta bir arada işte ben çocuğumu tutmak istiyorum falan diyormuş da kürtaj yaptırmış.
Ay, gerçekten
Otistik işte.
Ay cidden.
otistik midir nedir Allah'ın gerizekalısı.
Arkadaşlar görün nasıl insanlar var bu dünyada.
Evet biz öyle değiliz.
Evet.
Biz o yüzden para atın.
<laughs>
Biz burada namusumuza tavuk öldürüyoruz.
Ay.
Ertuğrul az önce bir cadıya kurban gitti falan.
Yok, öldürdüm şimdi onu.
<laughs> Ben de daha demin öldüm.
Geri öcümü aldım. Merak etmeyin, para atabilirsiniz şu an.
Ay defol git be. Arkadaşlar bana yemek vermeniz lazım. Ben öleceğim biraz. Tavuğu kesmek zorundayım.
<laughs> Zaten kesecektik hep biz biliyorduk yani.
Özür dilerim. <laughs> Zaten kesecektim. Kusura bakma.
<laughs>
Senin daha yumurtadan çıktığın günleri hatırlıyorum.
Yani 3 dakika önce falan.
Evet. Hadi görüşürüz. Güzel bir 3 dakikaydı.
Artık ev yapsak mı?
Aa, arkadaşlar zehirlendim.
Evet. Ha şey, çiğ tavuk yediğin için.
Ama normalde zehirlenmiyordum.
Yok, çiğ tavuk zehirliyor.
Evet, zehirler.
Öyle mi?
Yani arada bir hani çok şey değil. Her zaman değil.
Öldüm zaten. Aa, merhaba Melek.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz?
<laughs> Biraz siz anlatın.
<laughs>
Hı hı.
Evet. <laughs> Biz dinleyelim.
Aynen. <laughs> Evet, dinliyoruz.
Hem bizim hayatımızda pek bir şey olmadığı için anlatacak bir şeyimiz de pek kalmadı.
O yüzden Minecraft <laughs> oynuyoruz zaten. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok.
<laughs> Ve crack.
<laughs> Ve crack.
Ben crack değilim ama yine de.
Crack işte.
Yani crack.
Yani evet, ben de crack'im aslında. Herkes crack'tir aslında. Kim crack değildir ki?
Herkes birazcık crack'tir.
Herkes içinde birazcık crack'tir yani. Aynen.
Mesela video hiçbir yere gitmiyor.
<laughs> Evet.
Ay cidden. Arkadaşlar ne olur para atın da sevinelim.
<laughs>
Evet. Mari oda ev yapalım.
Şunu orijinalini indirelim. Mesela şu Minecraft'ı oynamak için dün akşamdan açtım bilgisayarı yani.
Seviyorum.
<laughs> Dün akşam, dün akşam.
Bunu düşünün.
<laughs> Kimin telefonu çalıyor?
Alo efendim.
Hani bilgisayar o kadar bozuk ki.
Korktum.
Bak geçen ML'deyiz, tamam mı?
Biri
Ben session bitti. Session biter bitmez bilgisayarı açtım ki session'ın ortalarına doğru yetişsin.
2,
<laughs> Evet. Defne her video çekmeye çalıştığımızda 3 hafta önceden açıyor ki
evet.
<laughs>
zamanında <laughs> oynayabilsin. <laughs> Yoksa açılmıyor yani.
6,
Sonra ben nedir onu, benim bilgisayarımdan açtılar, tamam mı, Rezo'yu tahtaya yansıtmak için.
Aha.
Bayağı orada da bir 30 dakika falan kaybettik zaten.
<laughs> Evet, Word'un açılması için.
Evet, Word'um da crack olduğu için.
<laughs> Benim de Word'um crack.
<laughs>
Niye?
Arkadaşlar, Word Crack'i nasıl indiriyorsunuz? Nereden?
Ben indiririm sana bir ara.
Ben onun CD'sini aldım. Oradan açıyorum.
Çünkü internette var aynısı.
Ha.
CD'si niye 5 lira veresin ki? Yani crack indiriyorsan niye para veriyorsun?
Ya
Bilmiyorum. Yani sonuç olarak benim ona aylık o kadar para yükleyecek, yani para verecek param yok.
E bir de aylık mı ne? Bir yıllık mı? Öyle bir şey yani tam da değil hani.
Bilmiyorum değil mi?
aylık aylık.
Değil mi? Bir kere verip kurtulmuyorsun yani.
Evet.
Sürekli ödemen lazım.
Yani
Pardon da onunla niye uğraşayım ya?
Ertuğrul ben sitesine atsana çünkü yakın bir zamanda lazım olur.
bu mağara. Tamam, ben indiririm sana. Linkini indiremezsin sen. O yüzden ben sana atarım.
Ya indirim indirim.
İndiremezsin. Ben sana indiririm, merak etme.
Ama ne zaman indireceksin?
Ben bir yere getirirsin.
Neyse arkadaşlar, ben her videoda anlattığım bir hikayeyi anlatayım tekrar.
Klasik.
Yani klasik. Asla yüklemediğimiz videolarda bu hikayeyi 30 milyar defa anlattığıma şahit
<laughs>
<laughs>
olabilirsiniz. Ama o videoları sildik galiba.
Evet.
Aa bak şeyi buldum.
Evet, ben yok ettim.
Kırmızı halı şey yaptığımız yeri buldum.
Ha. <laughs> Olabilir.
Aslı Starbucks'a gitmiş.
Şimdi <clears throat> tebrikler.
Ne? Kim?
Bence de.
Neyse.
Kim ne?
Neyse.
Aslı Aslı.
Aslı.
Kim nereye gitmiş? Aslı nereye gitmiş?
Starbucks.
Öf, wow. Kötü işte. Her hafta oradalar zaten.
Evet yani arkadaşlar haberiniz olsun, Starbucks'ta şu an.
Aslı bu videoyu izliyorsan Starbucks gitmeyi kes artık lütfen. Özellikle Lara'yla. Bıktım yani. Sizin o storylerinizi görmekten.
Lara bana Bau'da silahını vermediğin için sana hala kırgınım.
<laughs>
Bu da aklında bulunsun yani. Neyse. Hikayemi anlatmaya geri dönüyorum. Şimdi bizim bir hocamız var, tamam mı? Ve beni pek sevmiyor. Ben de onu pek sevmiyorum.
Hı.
İsmini vermeyeceğim ama şimdi, ama herkes anlar zaten. <laughs>
<laughs> Doğru muydu?
Burayı sansürle. Burayı sansürle.
<laughs> Doğru.
Burayı sansürlemezsek beni okuldan atarlar.
Tamam.
Ama olay komik yani, ne yapayım? O da bunun farkında.
<laughs> Aslında hoca Kürt. Yani.
Şimdi Diyarbakır'a gidiyorlarmış kızıyla, tamam mı? Ve otobüsteler miymiş neymiş? Sonra PKK'lılar bunların önünü kesmiş.
Her anlattığında gülüyorum.
Evet.
<laughs> Çünkü komik bir hikaye.
Komik.
Hocam siz de komik olduğunu farkındasınız. O yüzden beni lütfen dövmeyin.
<laughs> Hamdi hocası ne?
<laughs>
Hamdullah Hoca ne hoca? Ne hocası?
Edebiyat hocası. Edebiyat. Neyse. İşte böyle çevirmişler bunları. <laughs> Bu kadar. Hikaye bu kadar. Arkadaşlar bu ev yine bok gibi olmuş.
Ya ne yapayım mağaranın içinde?
Yine iki tane kapısı var aynı yerde.
<laughs> Yapacak bir şey yok. İkili. Evet.
Neyse kız da ağlamış falan. Ama Hamdullah Hoca çok harika bir insan olduğu için ağlamamış. <laughs>
Arkadaşlar furnace yapıyorum.
Sizden ne haber? İyisinizdir umarım. Patreon'dan para atanlar daha iyidir umarım.
Evet, <laughs> inşallah onlar müthiştir yani.
<laughs> Umarım onlar zengindir yani çok.
<laughs> İnşallah. Evet.
Ya da olacaktır yani.
Büyük ihtimalle olacaktır. Yani eğer bize para atacak kadar zekiyseniz zaten bir yolunu bulursunuz.
Aynen zaten yani Harvard'a gidersin.
Yani.
Çünkü bu kadar öngörülü olmak zeka gerek.
Evet, dünyanın en müthiş kanalına para atmak.
Aynen.
Evet.
İyi bir Patreon takipçisi olmak biraz zeka gerektirir.
Evet. Akşam para atarsanız sizi WhatsApp grubumuza alırız.
Aa, evet.
Yani şu ana kadar WhatsApp grubuna aldığımız herkes çok memnun kaldı.
Evet.
<laughs> Semih'e sorabilirsin.
<laughs> Evet.
<laughs> Kapıda Creeper var. Melek Creeper, melek, melek. Creeper'ın üstüne atladım bu arada.
Neyse öleyim.
Melek boğuldu arkadaşlar. O yüzden Patreon'dan destek atın. Meleğin <laughs> sağlık şeylerini karşılamak için, ücretlerini karşılamak için paraya ihtiyacımız var. Ne yapıyorsun? Ölmüyor ya. Kalsın işte orada gerizekalı.
Yani hayır, onu al, içeri sokmaya çalışıyorum.
Ha, vur arkasından bir vur. Vur arkasına.
Ha. Ah, ne oldu? Arada kaldı.
Yok yok, kalmadı kalmadı. Kafasını çıkartıyor sadece.
Gel buraya. Hadi.
Seed var mı elinde?
Yok. O yüzden şey yapamıyorum zaten.
Gerizekalı. Ben bunun arkasına lo-fi müzik falan koyarım.
Okey. <laughs> Şey müziği mi? Slime müziğinden bahsediyorsun.
<laughs> Ondan bahsediyorum. Böyle.
Dın, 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 dın.
<laughs> Dın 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 gibi böyle saçma sapan böyle rahatlatıcı müzikler.
<laughs> Ay korkunç.
<laughs> Evet.
Aslında çok sinir bozucu.
Şey var.
Patlattığımız ev hala burada duruyor.
Şey var. Study Beat diye bir şey var. Lo-fi Study Beats. Böyle bir canlı yayın. Bayağı bir 8 yıldır falan canlı yayın yapıyor. Ve ben bazen ders çalışırken veya işte test çözerken falan dinliyorum. Yani şey yarıyor.
Ders çalışmadığım için.
Geldim.
<laughs> Ben de zaten çalışmak istemiyorum. Yani genel olarak çalışmıyorum zaten. O yüzden bok gibi sözlü puanlar alacağım ama yapacak bir şey yok.
Kim?
Aa, ana! Neresi burası?
TP'lesenize beni.
Ay Melek önümdeymişsin zaten ya.
Ay.
Üf, doğru yerdeymişsin.
Öyle mi?
Evet o bak şuradaydın.
Ay. Ya.
Ayşe eskiden burada benim iskelem vardı Ertuğrul patlatmadan önce.
Aa nerede o? Bakayım.
Burada şu an şey oluyorum.
Kim?
Ay Ertuğrul.
Aa, aa.
Çekil.
Sen niye anlatıyorsun ki? Sende kamera yok ki yani.
Olsun.
<laughs> Hani burada hemen. Ana yazık lan. Aa şey balık evi hala duruyor.
<laughs> Ya iğrenç bir evdi zaten, iyi ki yok oldu.
Duruyor duruyor balık evi gel. Aa balık evinde Creeper var.
Olması gerektiği gibi ya.
Allah.
Balık evini patlattı.
İğrençti zaten.
Müthiş bir evdi var ya burası. Sen kıskan. Hatta burada yaşayacağım ya. Size inat.
Arkadaşlar benim ekranımda olan ama sizin göremediğiniz yer pavyon. Ben şu an pavyondayım.
Müthiş.
Acıda o gitmişler orada Japon kerhanesi inşa etmişler ya.
<laughs>
Melek beni TP'lesene.
Ben nasıl TP'lenir bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Gayet biliyorsun.
Nasıl TP?
Gayet biliyorsun ya.
Ay anam.
Ha.
Tam geldim.
Ha. Evet. Bana yemek vermek ister misin?
Evet işte. Evet işte böyle. O zaman bizden bu kadar arkadaşlar. <laughs>
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, para atmayı ve abone olmayı ve para atmayı <laughs> ve tekrar abone olmayı unutmayın.
Sakın oğlum para at. Para atmayı.
Ve tekrar para atmayı.
Ve para atın. <laughs> Evet.
Evet. Önemli, önemli yani para atmanız.
Yani sürekli para at.
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın.
Bir sen kaç dakika oldu bu video?
Beğenmediyseniz basmayın. Gidin. Bilmiyorum ama bir 10 dakika olmuştur.
Umarım olmuştur. Bence hayatınızın en kaliteli 10 dakika.
Evet yani yemek yerken falan izleyin, müthiş olur yani.
Bence de.
Ben izlerdim ben olsam.
Ben de izledim. Bence gayet eğlenceliydi.
Evet.
Aslında değildi ama neyse.
Evet, yapacak bir şey yoktu aslında. Neyse.
Bu gayet nesnel bir
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Beğenmediyseniz siktirin gidin. <laughs>
Kimse sizi burada zorla tutmadı.
<laughs>
Buraya kadar gelmişseniz beğenmişsiniz. Yani yalan söylemeyin.
Evet. Evet. Buraya kadar geldiyseniz <laughs> ya biri sizi silah zoruyla <laughs> ya biri sizi silah zoruyla tutuyor <laughs> ya da beğendiniz yani. Büyük böyle beğendiniz. <laughs>
Bu arada normal hayatta evden dışarı çıkmadığınız için videoyu izliyorsunuz zaten.
Evet. Yani YouTube'a takıldığınıza göre gerizekalı, sosyal bir gerizekalısınız. Biz de öyleyiz.
Hayır değilsiniz arkadaşlar, para atın.
Evet. Ben şu an Kadıköy'de olabilirdim aslında. Babamla Kadıköy'e gidecektim ama sonra dışarıda
Ben de şu an Tuzla'da olabilirdim ama ben de gitmek istemedim.
Ben hala burada olurdum o yüzden.
insanlarla muhatap olmam gerekiyordu ve hiç istemedim bunu.
Evet. Ben de hiç istemedim ya gerçekten. Neyse işte arkadaşlar, beğendiyseniz beğenme tuşuna abanın yani. Beğenmediyseniz izlemeyin. Siktirin gidin gerçekten.
Bence beğendiniz.
Bence de beğendiniz.
<laughs>
<laughs> Çok beğenmişe benziyorsun.
Evet. <laughs> Sizde çok beğenmiş edası var yani. Bence beğendiniz. İşte dediğim gibi beğenmediyseniz siktirin gidin.
Ya ayrıca beğenmediyseniz espri anlayışınız yoktur bu arada.
Bu aramayın. Evet, beğenmediyseniz de insan esprilerine gülüyorsunuzdur.
<laughs>
<laughs> Aa!
Deniz sadece ne oldu?
Defne aşağımdaki halıyı kırdım, hepsi şeyler yere düşürdü. İşte eğer beğenmediyseniz ve dislike atıp kötü yorum yapacaksanız ya otizmlisinizdir <laughs> ya da Denizhan ve gengesinizdir.
Ya da Denizhansınızdır.
Yani ikisi de aynı şey zaten.
Evet, ikisi de genel olarak aynı şey.
Ve size dava açarız bu arada.
Evet, mesela Bomonti bize dava açtı mesela.
<laughs>
<laughs> Ama bu da farklı bir videonun konusu olsun artık.
Evet, da artık farklı farklı.
Evet. Artık para atın da öğrenin.
Evet, daha çok video gelmesini ve Bomonti'nin hikayesini öğrenmek istiyorsanız para atın.
<laughs> Yani beleşe bir şey yok.
Ve bu videonun son 3 dakikasından bütün 15 dakikasından daha komik olması gerçeği.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani son 3 dakikasına daha fazla güldüm.
Bence siz de çok güldünüz.
Evet.
Bence de gülmediyseniz zaten kendinizi camdan aşağı atın bence.
Evet yani hani bu...
<laughs>
Ya gülmediyseniz hayat enerjiniz kalmamıştır zaten.
Evet, gülmediyseniz yani siktirin gidin ya arkadaşlar. Üf, Allah Allah, ne duruyorsunuz daha burada ya. Ay, ay. Neyse, abone olun.
Kendi kendine sinirlenmen.
<laughs> Abone olun. 1000 abone olduğumuzda para alabileceğiz. Lütfen bize para almamıza izin verin.
<laughs>
Gerçekten paraya ihtiyacım var.
<laughs> Arkadaşlar ben Fatih'te okuyorum.
Ne olur para ver.
<laughs> Lütfen para atın. Yalvarırım para verin. Yani abone olun. Eşinizi, dostunuzu, babaannenizi, teyzenizi, onun amcalarını, onun eniştesini falan hepsini abone edin ki çabucak bir abone olalım.
Bütün akrabalarınızın parasını çalın ve bize verin.
Evet mesela Danla Bilic bir ayda hemen 1 milyon olmuştu.
Evet.
Biz neden olmayalım?
Bence biz Danla Bilic'ten daha komik.
Biz neden? Yani biz daha iyi.
Aynen, aynen.
Aynen, bizim hem hayat hikayelerimiz gerçek.
Evet. <laughs>
Evet.
<laughs> Bunlar gerçekten yaşanıyor yani.
Ve Kütahya'dan gelmiyoruz.
Evet yani has be has İstanbulluyuz.
Aynen.
Yani Melek hariç ama
Ya hayır ya.
olsun.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da başka bir videonun konusu oldu.
Evet bu da başka bir videonun konusu. Bambaşka.
Evet.
Para atın da öğrenin artık yani, oha.
Evet
Arkadaşlar nazlanmayı bırakın ve para atın.
Meleğin Nevşehir'de ama neyse işte hava balonundan düşme anısı için.
Atlayıp <laughs>
<laughs> Düşme anısı için.
takla atarak düşmemi.
<laughs> Evet video abone olun.
Merak ettim.
<laughs> %100 gerçek bir hikaye.
Defne'yi nasıl Fethullah Gülen kaçırdı?
Ayşe. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle yani.
Para gönderirseniz Tuğba Fethullah olayını da anlatırız.
Evet Tuba Fethullah'ın kim olduğunu.
Aynen. Ve nasıl yıllık yapıldı.
Evet
Hatta fotoğraflı, ya fotoğraf falan.
Evet.
<laughs> Tuba Fethullah'ın ifşalarını açarız buraya.
Ay ben de onun bir videosu vardı. Ay,
Ay gerçekten. Şey fotoğraf var ya, yere düşme fotoğrafı. Yerde böyle kahkaha mı atıyor bir şey yapıyor.
Ay, o gülmeye başladı, sonra acıyalım diye ağlamaya falan başladı bir an.
Cidden sürekli
Yazık.
Gülüyordu, bir anda ağladı.
ajitasyon yapıyordu ya.
Yazık vallahi ya.
Otistik.
Gerçekten.
Arkadaşlar hadi para atın.
Arkadaşlar ASMR yapıyorum son çıkış için.
<laughs>
Para.
<laughs>
Bundan sonra Twitch'te yayın yapalım mı?
Ay evet.
Hemen bundan hemen sonra.
Aa tamam. Beril'le, hatta Beril'le yapalım.
Aynen.
Evet.
Beril de kesin buna evet der.
<laughs> Beril'in de bundan haberi var.
Biz Beril'le bir seferinde hani Akasya'da aynı zamanda buluştuk ama denk gelmemiştik ya.
Ha evet hatırlıyorum.
Ay evet.
Arkadaşlar $100 atarsınız Ertuğrul'un Beril'le olan fotoğrafını ifşalarız.
Ay. <laughs> Ay Allah korusun. Arkadaşlar da atmayın. Yani atın ama atmayın yani.
Ayrıca atın yani, ölürüm de veririm size o fotoğrafı, tamam mı? Yani deprem olur yine atarım.
<laughs> Arkadaşlar yani lütfen atın ama atmayın aynı zamanda.
<laughs> Hayır atın atın. Atın yani, böyle bir fotoğraf yok yani, böyle bir şey yok.
Herkesin karanlık zamanları olmuştur yani. Bu herkes olabilir.
<laughs> Benim fotoğrafım o kadar karanlık değil. Hiçbir zaman olmadı.
Emin misin?
Ya Defne istersen Yani.
Beşinci sınıf fotoğraflarını açmayalım Defne.
Aynen istersen.
Suriyeli oldun.
Dördüncü sınıf fotoğrafları.
Ben bu arada 50 dolar atarsanız İstanbul kart fotoğrafımı gösteririm.
<laughs> Ben de eğer 100 dolar atarsanız bütün ifşalarımı, her şeyimi, kimliğimi, TC kimlik numaramı, her
<laughs>
<laughs> İBAN'ımı,
şeyimi salarım yani. Evet.
CFD miydi öyle bir şeyi?
<laughs> Bilmiyorum bunun ne olduğunu.
E-posta mı? E-posta şifrelerimi, Instagram şifremi.
Evet. Hamdullah Hoca'nın Instagram hesabını. <laughs> Ben buraya asla biplemeyeceğim. Çünkü o kadar o kadar çok yerde şey dedik ki, Hamdullah dedik ki ben bunların hiçbirini yapmayacağım.
Tuğba Fethullah'ın Instagram hesabı.
Ya bir tanesini yapacağım, beşini unutacağım falan. Neyse artık. Hamdullah hocam.
Nasıl SP'liyorduk?
Bomonti'nin instasını, Bomonti'nin ifşalarını,
Hah.
Hamdullah hocam sizi çok seviyorum.
Bomonti'nin ses kaydını.
Aa, evet, Bomonti'nin Instagram hesabını, her şeyini, her şeyini.
Aa evet, evet.
Hatta Bomonti ile video falan da çekeriz.
Evet.
Evet.
Yeterse
Bize
Bizi dava edin.
para.
dava açmazsa, bize dava açmazsa.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Mahkemedeki vlog çekeriz hatta ama.
<laughs> Arkadaşlar.
Müthiş olur ya. Ben izlerdim bu videoyu.
<laughs> Ben.
Arkadaşlar avukat tutmamız için de para göndermeniz gerekiyor.
Evet çünkü davalıyız. Yani
<laughs>
yapacak bir şey yok.
Bu arada benim annemlerin falan hiç bu durumdan haberi yok. Bir anda dava açarsa mal gibi ortada kalır.
Öf, nasıl açacak?
Ya bir şey diyeceğim. Ben babama derim de baba ya böyle bir şey olması imkansız. Ne diye dava açacak ki?
Evet ki bir dakika zaten Meleğin babası var zaten.
Yani değil mi?
Biz niye bu kadar korkuyoruz ki?
Doğru aslında.
Evet babam avukat benim. Rahat olalım arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ama olsun siz yine de avukat tutmanız için para verin.
<laughs> Babasına belki para veririz.
<laughs>
Yani belki Melek'ten nefret ettiği için <laughs> para isteyebilir.
<laughs> Evet.
Bu arada bir arkadaşımız şizofren komşusu tarafından tehdit ediliyor.
<laughs>
Evet.
Evet.
<laughs>
Ve eşyaları çalındı arkadaşlar.
<laughs>
Tam
Ayakkabıları camdan aşağı atıldı. Ona da destek vermemiz için lütfen bize para atın. Yalvarırım.
bu da başka bir videonun konusu olsun.
Evet.
Evet. Öyle yani.
Bir şey diyeyim mi? Biz bayağı iyi anı videosu çekeriz aslında.
Evet.
Bence de.
Yani drone'lerden daha çok.
Bak, gerçekten şu gerizekalı Emir Purpura'nın daha iyi oluruz.
Özellikle aynen.
Beyin özür Allah.
Özellikle Övgü'nün kulağına nasıl taciz edildi.
<laughs> Adam künefe diye mi bağırmıştı diye
<laughs>
Kadıköy'de.
bağırmıştı.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Sen yoktun Defne. Melek hani evet git sen Arnavutistan'daydın.
Ben yoktum. <laughs> Sırbistan'ı kastediyor.
<laughs>
Defne İstanbul turu yapıyordu.
Evet İstanturo. Tacik, Tacikistan, Tataristan, Kazakistan,
Tacikistan, Hindistan, Tataristan, Afganistan,
Ermenistan,
Nijeristan,
İstan.
Kürdistan.
Ermenistan. <laughs>
Bütün İstanlar turu.
Bu aralar moda.
Avrupa İstan.
Evet.
Biliyorsunuz Euro biraz pahalı, o yüzden biz de birazcık daha Middle Eastern country'lere yönelmeye başladık.
Evet. Sırbistan asla Middle Eastern değil ama neyse hadi.
İyi olsun, Balkan ülkesi sonuçta aynı şey.
Yani öyle arkadaşlar. Bu arada 5 dakika önce çıkış yapmaya çalıştık ama hala devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar.
Ama aşırı komik olduğumuz için
Evet. Beğenmeyi unutmayın. Şu an ellerimi Enes Batur gibi yapıyorum. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Para atın.
ne olur para atın.
Beğenin Allah belasını versin. Beğenmeyenin pardon. Beğenenin alnından öpeyim lütfen.
Ay beğenin inşallah bütün notları 100 olur.
Beğeninin anne...
Evet.
Evet, beğeninin annesi babası 100 yıl yaşasın inşallah.
Aynen gerçekten lütfen.
Amin amin.
Hadi hadi görüşürüz. Bye bye, see you.
Bay bay.
Bye.